Almanya'nın Hamburg kentinde yaşayan Türk aile Gençlik Dairesi'nin mağduru oldu. Gençlik Dairesi tarafından üç ve beş yaşlarındaki iki çocuğu elinden alınan aile büyük üzüntü yaşadı. Anne Nilgün Uzun, haksız yere el konulan çocuklarının bir an önce geri verilmesini istedi.
İki tane çocuklarım var. Biri üç yaşında, biri beş yaşında. Biri Umut Uzun, biri Barış Bahri Uzun. İki çocuklarımı Alman Gençlik Dairesi elimden aldı. Sebep olarak da e, çocuklarımın sağlık ve darp sebepleri sundular bana. on Ağustos iki bin yirmi yılında ben çocuklarımı kreşe götürüyorum. Kreşten bir saat sonra çocuklarımı alıyorlar habersizce. Bana telefon açıyorlar. Çocuklarınızı bu sebeplerden dolayı darptan ve sağlık sorunlarından dolayı almışlar. Öyle bir asılsız sebep yok yani.
Çocuklarını asla dövüp darp etmediğini söyleyen anne Nilgün Uzun, çocuklarının başka bir aileye verilip Hristiyan yapılmasından korktuğunu söyledi.
Bir insan çocuğuna darp nasıl eder? Ya da sağlık sorunlarıyla nasıl çocuğunu sağlık sorunlarıyla sebep sunarlar, ben anlamış değilim. Yani ben korkuyorum çocuklarımı başka bir aileye verip Hristiyan yapıp yardım istiyorum. Lütfen bana yardım edin. Ben çocuklarımı geri istiyorum.